Bir kaldı, ölüyorum.
Gel gel, yemek yapıyorum sana, gel.
Gelemiyorum, öleceğim.
Bir şey olmaz, kaldırırız.
Koş kızım. Aa, Ataş nerede?
Evin içinde.
Ezgi dur, sana yemek atacağım. Allah, yemeği nasıl atıyoruz?
Ya
Nasıl bölüyoruz bunu?
alışmışım eğildi sandık açmaya.
Ay şekerim düş. Ay bayılacağım.
Ezgi attım. Ye onu. Ben de şuna yiyeyim biraz. Al bunu da, bir tane daha attım.
Nasıl yiyorum?
Ee, anlatacağım şimdi. Ee, şeye bas, taba bas. Al bunu da. Taba bastın. Yemeğin üzerine geldin, tamam mı? Tıkladın. Sağ tuşa basıyorsun. Senin ve Pokemon'larının şeyi gözüküyor. Pollarının. Kendi üzerine tıklıyorsun, sonra o kadar. Ya buna bir dakika, nasıl ekeceğiz onu öğrenmemiz lazım. Sulama falan yapmanız lazım diyor. Su Pokemon olan var mı ya?
Rosaki'de vardı.
Bende var da sulama yapmıyor. Elle yapmamız gerekiyor herhalde.
Bu da oyun, e, soğuk diyor dışarısı. Kıyafet Berat, şey var mı üzerinde kıyafet yapmalık eşya?
Geç.
Aa benimki lan sakin ol.
Al sana yardımcı olsun. Emre. Ha, nereye gidiyor? Bir yere gidiyor. Nereye gidiyor? Kavga mı ediyorsunuz siz?
Benim ş- attığım şeye ateş attı. Lan zibidi. Aynen benim vuracaksın.
Düşman Pokemon mu? Aa, Ezgi düştü.
Şunu alsana Onur abi. Al kendine.
Vur biraz daha, vur biraz daha.
Tamam al al.
Ama yüz altmış oğlum, daha canı varmış, kaçar o. Aa, yakaladık Berat.
Aldın ya.
Evet Ezgi, sana ne oldu? Tabi oyunda daha birçok şeyi bilmiyoruz. Şey de yapmadık. Ezgi gel. Koyun öldürmüyorsun. Koyunları yetiştiriyorsun. Bırakıyorsun onlar kendi arasında ama nasıl oluyor? O yaptığım yer var ya.
Öldürünce de geliyor.
Öldürmeyeceksin.
Öldürünce de.
Öldürmeyeceksin. Öldürmeden geliyor. Yün almam lazım. Yün. Yünü nasıl çalıştıracağım bilmiyorum. Arkadaşlar yatak yapsanıza ya kendinize. <laughs> Yatalım, beklemeyelim sabah.
Abi buraya gel. Yazı var ya ortada.
He.
Wool gerekiyormuş, yatak yapamıyorum şu an.
Sağ tık yap. Sağda e, Common Pal var. Summon Pal var. Shear Pal var.
Geldim buraya, ne yapıyorum?
Sağ tıkla yere bakarak.
E,
Sağda bak dört E Q yazıyor.
ben öyle bir şey yazmıyor.
Sağ altta. Abi dur ben şununla yapayım bir.
Ha, gördüm. Gördüm.
Heh.
Ee, yo.
Oldu herhalde.
Bir de burayı da sulamamız lazım mesela. Suyu nasıl yapacağız? Su Pokemon olan var mı?
Var.
Rosaki'nin vardı da o yapmıyor ki galiba.
Atsana bakayım Kurosaki şuraya.
Yapmıyor yapmıyor abi.
Ah.
Çalış da. Acaba bunların levelleriyle mi ya? Level atladıkça mı yapıyorlar?
Aha. Abi neredesin?
Taş topluyorum, ne oldu?
Hazır mısın?
Aa dur, eşya tamir etme yeri yapmamışız. Onu niye yapmadık buraya Emre?
Yapsana bir. O da ha, yapayım dur.
Yapıyor musun?
Yapıyorum.
E bitir. Ee, sen de mi aldın ondan?
Al işte.
Bu ne böyle hemen üstümüz doluyor, yavaşlıyoruz ya.
Aldım ameleden. <laughs>
Şey, Ezgi taba basınca sağ aşağıda şey var.
Dijital tabelaya var ya, oraya koydum.
Statlar var.
Tamam. Şuraya diyorsun.
Ne var?
Buraya mı?
Sağ aşağıda statlar var. Şey, H P, stamina, tak.
Mehmet buraya mı diyor?
Galiba bura depo gibi bir şey.
Dur bir dakika dur. Şöyle acaba. Yaptım Mehmet, tamam. Tam olacak artık.
Bunun içine koyunca otomatik mi yapıyormuş?
Evet evet. Tamam. Tamam, ben biraz Pokemon alayım. Pokemon'um kalmadı. Şu su Pokemon'u ben de alayım.
Hadi gidelim.
Pokemon ağlamayı göster bana Emre, gel.
Gel.
Evin önündeyim. Neredesin? Ha.
Dayım.
Berat. Lan nereye gidiyor lan bu?
Yakalıyorum onu.
Suyun içinde gördüm bir tane demin ama gitti herhalde.
Oy ağzına ne vurdum ha.
Ulan.
Tam vurma da vurma da.
Al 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 al.
Neredesin kız? Göremiyorum seni. Ha şey.
Dayım.
Tamam dur dur geliyorum.
Ah, ölmedi. Vur oraya ok vur ok vur.
Ölmedi mi?
Bana vuruyor.
Ezgi poke topun var mı?
Var.
Kaç tane?
Aa gitti.
Aldım.
Yanlışlıkla attım.
Oha! Bunu avlayabilir miyiz?
Bir tane daha var ama.
Yok yok dokuz bu.
Bence avlarız ya, bize beş yüz.
Ama tamam binek olarak
Özel şey mi vuruyor?
Yan, yanlışlıkla
kullanabiliriz bunu.
Ya ne yapacağız bin eksi?
atınca yok mu oluyor?
Evet.
Bir tane attım, bir tane kaldı. Hehe.
Ha,
Base'i geliştirmemiz lazımmış. Emre base'i geliştirsene.
tamam. Yaparım. Oduncu.
Bir odun kesiyorum yerlerde.
Madenci.
Ya bakayım benimle.
Taş bulursam taş keserim.
Ben gideyim de bir süt şey bir şey var.
Bu yemiş yerlerinden daha çok yapalım.
Yün lazım bana. Yün. Özür dilerim ama yün lazım. Yün için yapıyorum bunu. Hah yün almışız. Tamam hadi gel.
Aa, değişik bir Pokemon. Değişik iki Pokemon.
Yemiş topladım. Ektim de.
Summer.
Aa, yün dökmüş.
Düşmüş mü? Ha, onları topla Berat.
Evet.
Şeye yerleştir.
Ama yemek lazım. Yemek lazım.
Suyun içine girsem ne olur?
Ee,
Deneyeyim.
Ee...
enerjin yetmezse
Ha bir tane daha mı lazımmış?
Bu olur.
kötü olabilir.
Tüh. Berat yün versene bir tane bana.
Al.
At üzerime. Heh. Ya bir dakika, nerede benim? Gel buraya. Geç. Heh, kıyafeti giydik artık üşümeyiz. Bunu nasıl geliştiriyoruz? Upgrade. Ben base'i upgrade dedim. Tamam. Okey. Ağırlık bir arttı arttıralım. Bence bir de stamina'yı verelim.
Nereden yapıyoruz onu?
E, şeye bas, taba bas. Orada en aşağıda Enhance yazıyor. Enhance.
Ha.
Enhance stance yazıyor. Pokemon koyun. Me şey, e, Kurosuke gelin buraya biraz Pokemon koyun.
Koyarız.
Ne Pokemon'u koyacaklar?
Ben su Pokemon'u koydum. İşe yarar mı Yağmur? Le. Aa bu baş buraya gitti otomatik. Tamam. Pokemon da değil, Paul diyelim de. Aha Pidgeotto var la.
Ne var? <laughs>
Kaç level acaba o?
Ulan yanlış Pokemon çağırdım.
Şu kaç level acaba ya? on bir, hiç girmem ona.
Ölme lan.
Şunu oğlum. Ne diyor? Hmm.
Abi size bir su Pokemon'u getiriyorum. Bu da sulama yapmazsa artık hiçbiri yapmazlar.
Ben attım ya içine, yapacak şimdi benim Pokemon'um. Su Pokemon attım oraya.
İnşallah yapıyordur.
Ben biraz harita açayım mı? Bunun minimap'i yok mu ya? Aa bak be- Onur abi mesela bir tane şey gübreleme ve şey yapıyormuş.
Tamam bak bu suluyor. Bu buraya sulayacak işte.
Hem gübreleme de var galiba. Aa kurt
İnşallah sular.
bulamazsa öldürürüz.
Benimkiler niye çıkmadı?
Tamam ben attım, üçünü de koydum. Şurayı geliştirin arada. Upgrade ettirin.
Benimkiler çıkmadı abi.
Benimkiler ne demek ya?
Benim Pokemon'da.
Benimkiler diye bir şey yok hepimizin herhalde. <laughs> Aa sandık. Coin buldum. O ne la? Aa.
<laughs> Ateş Pokemon'un yemeğe yakmana yardım ediyor. Harika ya.
Raine Sign Tower. Oo!
Ee, Pokemon yatağı lazımmış.
Burası seninle dayak yediğimiz şeyin yanına geldim on sekiz level.
Onun da zamanı gelecek Berat. Onun da ifadesini alacağız.
Onun da zaman gelecek. Hesaplar kesilecek.
Nasıl yatak yapacağım şimdi? Diye basılı tutacağım.
E, Ezgi ee, B'ye bas.
Ee, B'ye bas.
Benim?
B'de sonra E'ye gidip sağ sol sağ sol devam et.
Ha. Tamam.
Orada bed var.
Anladım.
Ama E S C'den açman lazım. Önce bir puan vermen lazım.
Teknolojiden şunu açmam lazım o zaman. Feedbox tamam.
Bana yardıma gelen koyun niye geldi?
Var diye onu yaptım.
Ne?
Buna gerek yok. Aa, paslar bunda kuvvetli oluyormuş. Yapalım.
Tamam. Tamam. Yapmamız gereken başka ne var? Boş durmayalım. Hareket edelim. Maden toplayalım. Ağaç toplayalım. Bunlar önemli bence. Parçalayalım onu. Aferin. Gelmişken
Geleceğim şu ağacı kes bak.
ağacı getirelim. Bu da kırıldı. Selamun aleyküm. Taş koyalım. Lif koyalım.
Ağaç kırmıyor mu bu kedi?
Odun koyalım. Bunu koyalım. Bunlar kalsın üzerimde. Wool koyalım. Bu neymiş ya? Bu ne? Para var. Bu ne? Bilmiyorum bunları. Ben yeni yeni Pokemon'lar avlamaya gidiyorum.
Nereye atacağım? Nereye atacağım? Nereye atacağım?
Cam, orada camdan bir şey e, yer var ya. Ekran. Aklıma gelmedi. Ekranın içine giriyorsun.
He.
Orada boşluk var. Dört tane aşağıda Pokemon var. Eğer orada bir boşluk daha varsa Pokemon koyabiliyorsun. Boşluk yoksa
Ha, yok. Dört,
Geliyorum ben.
koyamıyorsun.
dört tane var, dolu hepsi.
Evet tamam.
Ben nasıl şey yapacağım? Bir şey yap dediniz bana.
Kıyafet yap dedim. Kendine. Ee, bu koyunlardan yün düşüyor. Yünler iki yünden bir tane.
Kıyafet şeyi açmam gerekiyor.
Evet evet onları açacaksın ilk önce. Teknolojiden.
Aa, bu ne? Ben değişik bir yumurta buldum. Ne yapacağız bununla? Alo.
Üzerinde kalsın o. Ben de bilmiyorum nasıl oldu, ne yapıldığını ona.
Onları alıp kuluçkaya yatırıyoruz.
Kuluçka neresi?
Nerede o yumurta?
Allah seni Allah kahretmesin
Ben de.
Her şey var.
yaratık. Öldürdün mü?
Nereye?
Gel buraya.
Ee, dur bakayım. Açtık mı?
Bu çikibiler bir şey yapıyor muydu Emre ya çikibi?
Yani s- hepsi yapabilir abi. Her an her şey olur.
Yumurta mı veriyor acaba bunlar? Aa bunlar yumurta veriyor evet. Öyle hatırlıyorum. Allah kahretsin öldürdük çikibiyi. Şeyim de kalmadı, gelim yapayım bari. Mahvettim burada, katliam yaptım. Neredeydi la ev? Ben miyim grip?
Onur abi ne ara grip oldu?
Ne bileyim lan, benim de haberim yok.
<laughs>
Buraya et met koyuyorum.
E
Kapıyı kim kapadı? Eh.
Ne bileyim ben. Herhalde ben yaptım.
ekin la burayı.
Bir dakika.
<chuckles>
La. Dur sen değil. Sen yardım et oğlum.
Aa, ne yapıyor? Gübre falan bir şey mi yapıyor bu? Yeşil Pokemon.
Yok o ekiyor.
Ha, ekim de yapıyor. İyi.
Daha da büyütelim mi tarlayı?
Ha, plant yazıyor.
Amele atalım bayağı. Uhu.
Büyüt büyüt. Şuna level atlatalım da daha fazla Pokemon çalışsın.
E başka ne yapabiliyoruz? Başka ne böyle metal işleri var mı sanayi, ağır sanayi? <chuckles>
<laughs> Koyun kardeşim koyun. Aa bu ne? Burada bir tane daha bir şey yapan var yeşil. Ne güzel bu.
Aynen o ekim yapıyor abi.
Tamam ekiyor işte ekiyor.
Onu buldum.
Aa. Benim koyduğumda sulama yapıyor. Berat gel şey al.
Aynen şu fil de güzel suluyor.
Bir dakika biraz ağaç ağaç kıralım da.
Ok yap, ok, ok yap. Ok ok.
Ben ağaç koydum içerideki sandığa bayağı.
Ha ok yapalım işte. Var mı?
Var içeride. Kesiyorum daha.
O değil. Gel bakayım sen buraya zibidi. Ee, şey nerede? Bak E'ye basıp duruyorum ya.
Yardım.
E, o
Tarlanın oraya baksanıza ya. Nasıl suluyorlar?
<laughs>
Acıkmaları nasıl doyuracağız bunların? Ha buraya yemek koyacağız tamam. Oha bu ne? Çiki biki bir şey yapıyorum ben. Ne bu? Çiki biki.
Yeşille ağaç kesiyor.
Bir amele
Ulan bunlar bizim adımıza da çalışıyor. Çok iyi ya.
vurun kuzum. Ama sakinliğini koruman lazım ki.
Nerede lan benim Pokemon'um?
Abi dışarıda bir çalışmalar var. Felaket.
Uğur abi ağır sanayi çalıştırıyoruz. <chuckles> İşçi çalıştırıyoruz.
Ben de burada <laughs> ben de burada yemek yaptırıyorum.
Yürüyün lan.
<laughs>
<laughs>
Abi yeşil olan ağaç kesiyor.
Aferin koçum.
Mavi olan ağaçları toplayıp sandığa getiriyor.
Vallahi mı?
Vay, deli çalışıyorlar.
Harika ya.